Herkese merhaba arkadaşlar. Önder Taşyürek ben. Umarım karantina günleriniz mümkün mertebe iyi geçiyordur. E, morallerimizi yüksek tutmamız gerekiyor ve evde hobilerimizle e, ilgilenme ve işte kitap okuma, güzel filmler izleme e, izleyerek böyle bu günleri evde kalarak geçirmemiz gerekiyor ki bu hastalığın hızlı yayılmasını engelleyelim, yavaşlatalım ki hastanelerde yığılma olmasın. Ee, ben de sizin için e, hemen hemen her evde olabilecek demleme metotlarıyla nasıl kahve demlenir anlatacağım. Daha önce Türk kahvesi ve moka potu anlatmıştım. Şimdi de e, French Press'i anlatacağım. French Press aslında e, bin sekiz yüz elli iki yıllarında e, Fransa'da aslında ortaya çıkmış bir demleme metodu ama bin dokuz yüz yirmi iki yıllarında İta-, iki tane İtalyan e, tasarlayıp yeniden e, patentini almışlar. İşte bazı kaynaklarda bin sekiz yüz elli iki, bazı kaynaklar Fransa, bin, e, bazı kaynaklarda da bin dokuz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz İtalya olarak e, geçiyor. E, her ikisi de diyebiliriz e, bir olgu. E, daha sonralarda bunun modern versiyonları var. Vita Press ve Espo Press diye iki tane farklı. Espo Press'in içindeki filtrasyon sistemi ile ilgili olarak hem daha temiz demleme sunuyor, hem temizlemesi de kolay e, posayı. E, katmanlı filtreleri var Espo Press'in. Fakat bunu her yerde bulabilirsiniz, her yerden ulaşabilirsiniz. Fiyatları da uygun, otuz lira civarları falan. Ama Espo Press'ler daha pahalı, dört yüz, beş yüz, altı yüz gibi fiyatlarda. E, keza Right Press de öyle. E, Right Press'in özelliği de e, yine temiz bir demleme sunması ve e, altta bir hazne olması, ayrı ba- bağımsız e, takılıp sökülebilen hazne olması ve o haznede e, posanın e, demledikten sonra posa kalıyor ve temizlemesi daha kolay oluyor. E, Right Press'i de e, tavsiye ederim ama o da pahalı bir şey. Ama dediğim gibi bu daha çok kolay ulaşılabilir, erişilebilen bir demleme metodu. Şimdi French Press'te e, daldırma yöntemiyle kahve yapacağım sizin için. İlk önce e, bu French Press e, normalde üç yüz elli mililitre, şu e, metale kadar üç yüz elli mililitre alıyor. Ben üç yüz mililitre demleyeceğim. Demleme oranı olarak da bire on beş kullanacağım. Genelde işte e, filtre tarzı kahveler bire on beş bire on sekiz arası kullanabilirsiniz. Bu sizin damak tadınıza göre e, su ve kahve oranlarında e, Değişkenlikler yaparak kendi damak tadınıza uygun hale getirebilirsiniz. E, çünkü manuel demlemeleri özellikle e, tek belli bir kuralı yok. E, böyle işte demleme metotları ile ilgili video hazırlayanlar var. İşte gramajda farklı kullananlar var. E, hepsi de kendine has, e, kendi damak tadlarına ya da kendi e, parametrelerine uygulayabiliyor. Bu şu doğru ya da bu olmadı, bu yanlış, bu doğru gibi değil de daha çok kahvede çok değişkenler olduğu için belli tek bir standartı yok. Aynı kahveyi siz farklı bir parametreyle demleyip farklı bir sonuç çıkarabilirsiniz. Ben farklı bir sonuç çıkarabilirim. Burada mühim olan oran orantıyı iyi kullanmak, takip etmek ve damak tadınızı bulduğunuz oranı, mesela atıyorum bire on beş, bir gram kahve ile on beş gram su kullanarak demliyorum ben. Ee, belki de bir gram kahve ile on beş değil de on yedi gram su kullandığımda benim damak tadıma daha göre, e, benim damak tadıma göre daha uygun olabiliyor. O yüzden bu yanlış ya da doğru olarak değil de e, hem damak tadına göre değişiyor hem de aynı kahveyle e, su e, ve kahve oranlarını farklı kullanarak farklı sonuçlar çıkarabiliyorsunuz. Farklı değişkenler olabiliyor. Önemli olan bu değişkenleri e, bilmek, takip etmek ve e, ondan sonra tutarlı kahve demlemek. Yani istediğim bir sonuç çıkarmak için istediğim gramajda su, istediğim gramajda kahve kullanabilir, kullanarak e, manipüle edebiliyorum yani kendi damak tadıma göre kahveyi. Şimdi French Press'te yirmi gram kahve, üç yüz gram su kullanacağım. üç yüz mililitre. E, kahvemi Probador Colectiva'nın e, Brezilya Espirito Santo kahvesi ile demleyeceğim. Değirmenimin içine koydum, öğütüyorum. E, öğütme derecesi de e, filtre kahvenin yaklaşık iki katı kalınlığında olmasını tavsiye ederim. Yine öğütme derecesinde de e, oynamalar yapabilirsiniz. Hafif ince de öğütebilirsiniz. E, yine onu da e, deneme yanılmayla e, oranlarını not ederek tabii. Deneme yanılmayla kendi damak tadınızı bulana kadar e, demleyebilirsiniz. Kahvemi öğüttüm. Az önce de bir kısmını öğütmüştüm zaten. Tamamlandı kahve. Şimdi ben yirmi gram kahve kullanacağım ama herkeste bulunan tatlı kaşığıyla e, ölçerek koyacağım. Hem tartarak hem de tatlı kaşığıyla. Hani tartı olmaya, olmama ihtimalini göz önünde bulundurarak. Şöyle bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı, üç tatlı kaşığı, dört tatlı kaşığı. Evet.
Şurada dört buçuk gibi. Tam yirmi oldu. Yani dört dört buçuk tatlı kaşığı koymanız üç yüz mililitrelik yani bir French press için yeterli. Tartı yoksa dört dört buçuk tatlı kaşığı tepeleme koyabilirsiniz. Şimdi yirmi gram kahvemi koydum. E, taremi aldım. Süreye bastım ve ön demleme için bir kahvenin iki ya da üç katı, e, katı su ekleyeceğim. Yani elli altmış mililitre kadar. altmış mililitre suyumu ekledim. Hafiften karıştırıyorum ki e, bütün kahve tanecikleri suyla buluşsun. E, kahvelerdeki tatlar, aromalar ve diğer bileşenler ortaya çıkmaya başlasın ve karbondioksit gazları da e, yok olmaya başlasın. Bir otuz saniye, otuz beş saniye bekleyebilirsiniz bu süreçte. Daha sonra şu an otuz beşinci saniye oldu. üç yüz mililitreye tamamlayacak şekilde e, dökebilirsiniz suyu. Eğer gene dediğim gibi tartınız yoksa da e, evet şu an iki yüz üç yüz mililitre tartınız yoksa da şu kulbun alt kısmının başlangıç kısmına kadar suyu ekleyebilirsiniz. French Press'in filtresini koyuyorum. Yalnız filtrenin şu ön kısmı açık. Açık kısmını öne doğru getirmiyorum. Şöyle yana getiriyorum ki hava almasın diye. Ee, bir dört dakika bekleyeceğim. dört dakika, üç buçuk dört dakika arası demlenirse e, demlenmesi gerekiyor. Fakat bu süreyi siz uzatabilir ya da kısaltabilirsiniz. E, süreyi uzattığınızda kahvedeki gövde e, artacaktır. Acılaşma olacaktır çünkü daha fazla extraction çözülme olduğu için. Eğer az tutarsanız da bu sefer de hafif az e, çözülme olacaktır. E, bu sefer de hem hafif kahve, asiditesi de yoğun. Hani belki de biraz da e, tam demlenmemiş bir kahve tadı da alabilirsiniz. Bu anlamda üç dakikanın altına düşmemenizi tavsiye ederim. dört dakikanın da üstüne çıkmamanızı tavsiye ederim. E, kahvem dördüncü dakikadan sonra ben pres yapacağım. E, pres yaptıktan sonra da servis edeceğim. Dediğim gibi French Press'i e, yeni nesil kahveciliğin e, yayılmasıyla birlikte birçok farklı demleme metotları hem yeni çıkan hem de daha önceden var olan demleme metotları da piyasada sürekli olmaya başlayınca French Press'in pabucu biraz dama atıldı ama şu sıralar evde olduğumuz zaman, yani işte karantina günlerinde dediğim gibi hemen hemen her evde var olan bir e, ekipman. Şu an zaten internetten sipariş verseniz bile yurt dışından getiremezsiniz Chemex'i ve altmışı ne bileyim diğerlerini. Ama bunu her yerden, bakkaldan, marketten bile alabileceğiniz bir French Press'ler. Tabi bunlar da dediğim gibi az önce kalite kalite değişiyor. Bütçenize göre bulabilirsiniz mutlaka e, bu demleme metodunu.
Ee, immersion yönteminde, yani daldırma yönteminde şu an gördüğünüz gibi isterseniz sonrasında hafiften bir daha, şu an iki, üçüncü dakikaya yaklaşıyor. Hafiften bir daha karıştırdım. Ee, karıştırabilirsiniz. dördüncü dakikaya kadar tekrar bir daha karıştırabilirsiniz. Immersion yönteminde, yani daldırma yönteminde kahve suyla beraber homojen bir şekilde vakit geçirerek e, demleniyor, çözülüyor yani. E, diğer filtre kahve yöntemlerinde olduğu gibi değil. E, suyla kahvenin uzun süre vakit geçirmesiyle demlenen bir metot French Press. Evet, üç buçuk dakikayı geçtik. E, aslında bu kahve demleme metotlarını ben hani cam bardaklarda daha çok öneriyorum. Özellikle diğer Chemex V altmışları daha çok öneriyorum ama bunu da cam bardakta içebilirsiniz. Şu an kupa bardağım var. Kupa bardakta servis edeceğim. Evet. Dördüncü dakikaya geldikten sonra yavaş yavaş pres yapıyorum. Çok hızlı da değil. Bu arada bu French Press'lerin böyle on yirmi liralık olanları var, düşük kalite. Onlar randımanı iyi olmuyor. Hem içindeki süzgeci iyi değil, hem yamuluyor. Aradan tortuları çok kaçırıyor. Hem de o vidaları falan çok çabuk deforme oluyor ve çıkıyor. Tavsiyem böyle e, Bodum'un işte e, şeyi var. French Press'i var. Bodum markasının. Yine bu var. Birçok yerde ulaşabilirsiniz. Evet, kahvemi servis ediyorum kendime. Evet, kahvem hazır. üç yüz mililitre e, suyla on beş gram, yirmi gram kahve kullandım. dört dakika sürdü. Pratik, gayet güzel bir temiz bir demleme aslında. E, temiz bir demleme derken biraz tortulu ama e, lezzetli bir kahve elde edeceksiniz. Çünkü kullandığınız kahve taze e, ve özellikli bir kahve olduğu zaman zaten güzel bir kahve mutlaka içersiniz. Diğer yöntemlerde de farklı farklı parametreler var, farklı sonuçlar çıkıyor ama e, French Press'te de hafif tortulu ama lezzetli bir kahve elde edersiniz. E, hepinize afiyet olsun. E, sağlıklı ve güzel günlerde yine görüşmek üzere. E, hoşça kalın.